Merhabalar arkadaşlar. Bugün ADANADEMİRSPOR Beşiktaş maçındayız. Bakalım.
Abi inşallah yenilirsiniz ya. Ben umutluyum. Ben bugün Adanalıyım. Evet, maç başladı. Bakalım maçtayız.
İnşallah yeneriz.
Ver Yusuf'a. Çok iyi. Ah be!
Oh be!
Ulan atıyor da.
5. dakikadan da gol yemezsin yani. Şuna şu zevki yaşatmayın. Beşiktaş.
Çok iyi Belhanda.
Ya buradan gol çıkar ya.
Gol be!
Gol çıkar dedim ya.
Belhanda! Ve eski Galatasaraylı biliyorsun değil mi? <laughs>
Bu Belhanda penaltıyı kaçıran değil mi ya?
Evet. Avrupa maçında.
Penaltıyı kaçırıyor, Beşiktaş'a kaçırmıyor ama.
Güzel gol attı ama.
Ben dedim o ataktan gol çıkar dedim yani.
Burada sanki Abubakar'a bir faul var ama.
Var ya, adam yere düşmedi diye faul saymıyorlar.
Çok iyi gol atmış ya. Süper.
Belhanda da penaltıyı atamaz, bunu atar yani.
Defansa vurmuş. Çarpmış. Evet. <laughs> Ne oldu ya? Eğleniyor muyuz? <laughs>
Daha 7. dakika ya. Daha ya.
Bu adam var ya, Galatasaray'dayken bu kadar faydalı değildi ha. Adana'ya gitti, Fener'e de atıyor. Galatasaray'a, Beşiktaş'a da atıyor. Çok iyi. Neyse, devam.
Hadi be.
Lan 2 dakika bir şey almaya gittik, hemen gol yediniz ya. Oğlum yapmayın.
Sen kalk git ya.
<laughs>
<laughs> Kalk git bir şeyler al. <laughs> Necip sen de.
Çok iyi.
Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya.
Nihan!
Yeter artık ya.
Abi ne gol yiyorsunuz ya? <laughs> Ne oldu, eğleniyor musun? <laughs> İki gol de çok güzeldi yalnız var ya.
Kaleyi karşıdan gördü. Kafasını kaldırdı. Çok iyi vurdu topa. Verdi mağlup veriyor. Mbaye Niang.
Nefis kontrol.
Abi çok güzel gol ya.
Kaleyi görür görmez.
Muazzam gol ya. Yani kaleci hiçbir şey yapamaz buna, biliyor musun? Bir de yerden sekiyor. Hani diğeri belki tutabilir de bunu tutamaz yani.
İkisi de aynı köşeden atıldı. Neyi tutabilir ya? İkisi de aynı yere gitti. Aynı yerden oldu. Yerden soldan girdi işte kaleye.
Hareketlendi Beşiktaş. Hacı Ahmetoviç. Yanında Salih.
Adanalıların kale bulması yetiyor ha.
Tempolu başladı mücadele. O tempo. Geride kalan 17 dakikada 2 golünü getirdi.
35 yıldır yenemiyorlar ya sizi. Şimdi 35 gol atmasınlar size. <laughs> Ne oldu ya?
Vardı Adana Demirspor Yusuf Sarı'yla.
Ben şu an çok eğleniyorum.
Gole yaklaştı. Dakikaları geride bıraktı.
<laughs> Neyse güzel güzel devam. Hadi.
Cenk Tosun. Sarı. Dorukhan'a gelmeden o çekerle topu kazandı.
Çok kötü ya.
Hadi be. Ya.
Ya bir şey yok.
Hadi hadi hadi, boş kale. Ya atarsın onu da ya. Atarsın yani onu, boş kale ya. Boş kale. Adam kalecilik yaptı ya resmen.
Dakika. Ghezzal'ın kafa vuruşu.
Çok iyi vurdu yalnız ya. Öncesinde penaltı olabilir yalnız.
Pozisyonuyla alakalı itirazlar var.
Yok. Bakalım.
Geriden izliyoruz. Aboubakar.
Oo, penaltı.
Yerde kaldı, oyun devam ediyor.
Topa müdahale etmemiş çünkü kaleci.
Semih.
Bakalım buradan daha net. Biraz atmış kendini gibi ya.
Aboubakar ayağa Beşiktaşlı oyuncular hakemin yanında. Penaltı bekliyorlar bu pozisyonda.
Biraz atmış kendini ama. Yok, atmış kendine. Böyle penaltı olmaz.
Açılardan ekranlara yansıyor.
Yok.
Aboubakar, Vedat mücadelesi, hakem oyunu devam ettirdi.
Atmış kendini.
Topunun ortasında Ghezzal kafayı vurdu. Çizgi üzerinde Semih topu kornere gönderdi.
Çok net pozisyon ya.
Ya boş kale ya. Boş kale yani, boş.
Var odasıyla diyalog halinde ve köşe vuruşunun kullanılmasını istedi Ümit Öztürk.
Sanki öndeymişçesine yavaş oynuyorlar ya.
Aboubakar pasını aktardı.
Abi kaleci ne yapıyorsun ya?
Hadi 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 hadi. Ya Cenk dokunmasan goldü ya. Cenk dokunmasa goldü yani.
Geri geldi Beşiktaş. Dışarıya attı.
Bugün Cenk bugün çok kötü ya.
Dokundu. Dokundu, arşa gönderdi ya.
Tekrar görüntüde Vedat kalesini terk etti.
Abi dokunmasa arkadaki adam bomboştu ya. Salih herhalde. Ceza mıydı?
Tosun değerlendiremedi.
Yakın kale, yakın zaten ya, topukla vurmanın ne mantığı var?
Semih.
Ne mantığı var ya? Vursan gol zaten ya.
Nani'ye doğru müdahale Necip'ten.
Gerçekten Adana Demirsporlu mu bu ya?
<laughs> Arkadaşlar ilk yarı bitti. Yani Beşiktaş oynadı ama Adana attı. Onun haricinde Gedson Fernandes'in yokluğunu hissediyor. Cenk Tosun biraz kötü bugün. Ama biraz şansa attılar yani. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıdayız. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
İnşallah bir iki tane daha yersiniz. Abi yapma, yapma.
Cenk Tosun'a ne de Rashica'ya pas oldu.
En son 35 yıl önce yemişler yani size. Bir de bugün. <laughs>
Yusuf. Onun ortası ön direk sekti arkadan Emre vurdu, gol!
Gol be!
Emre Akbaba! 59.
Yeter ya.
dakika fark 3'e çıkıyor.
Başka Galatasaraylı var mı ya şeyde?
Adana Demirspor 3, Beşiktaş 0.
Adana'da.
Korner, duran top, gol getiriyor Adana
Galatasaraylı bilmiyorum ama Beşiktaşlı var.
Kim, Cenk Tosun mu?
Demirspor'a.
<laughs>
Fark 3'e çıkıyor.
Belhanda attı. Emre Akbaba attı. Oh ne güzel ya.
En zayıf olduğu nokta duran toplar Adana Demirspor'un. Ligin duran toplar en çok gol yiyen takımlarından biri. Ama bu kez duran toptan gol atan takım oldular. Yusuf Sarı'nın kullandığı korner, top arka direk.
Bomboş bırakmışlar ya.
Emre Bomboş kafayı vurdu. Üçüncü golü atıyor Adana Demirspor.
Birkaç kere daha tekrarlasınlar mı?
Akbaba'yla fark 3'e çıkıyor Adana'da.
Birkaç kere daha tekrarlasınlar ya.
Bu arada Dorukhan oyundan çıkacak.
Bir de arkadan göstersinler falan.
Tayfun Aydoğan oyuna dahil olacak.
Boş <laughs> kaleye çok güzel gol attılar
Susar mısın?
Az önce bir sakatlığı da vardı.
ama. Bence muazzam gol. Ya adamlar bizi alıştırdı böyle uzaktan böyle köşelere falan. Bu gole çok sevinemedim.
Ankara Gücü ve Kasımpaşa maçlarında sonradan oyuna dahil olmuştu Tayfun Aydoğan.
<laughs> Eğleniyoruz değil mi?
Kalan dakikalarda
Neyse ben maça bakayım.
sürdürdü, faul bekliyor, oyun devam etti. Tayfun'dan sol kanada Yusuf Erdoğan etkili geliyor Adana Demirspor. Yusuf Erdoğan baktı içeriye. Yerden oynadı, şut Ersin.
4 ne olacak?
Yusuf Sarı vuruyor, Ersin başarılı.
Az önce taktikleri aldı.
Gole izin vermiyor Ersin Destanoğlu. Net bir fırsat.
Ya bu arada 4 olsaydı şaşırmazdım yani.
Yusuf Sarı kaçırıyor. Ersin kurtarıyor.
<laughs> Üzülür müydün?
Artık yani o duygularımı aldırdım.
Şimdi Cenk Tosun'a. Cenk.
Çok netti yalnız ha.
Sol kanat
Yani Cenk
<laughs>
altına destek Artur Masuaku.
benim duygularımı aldı şu an.
Yanında Muleka. Döndü şimdi onu.
Alıştırdı beni. <laughs> Gollere alıştırdı yani.
Muleka. Muleka ilerliyor. Sıyrıldı Muleka son çizgi. Muleka çevirdi.
Bırak ha, bırak.
Muleka.
Kontrol edemedi. Hızlı hücum şansı başladı Adana Demirspor'da yine Yusuf Erdoğan.
Maç çok heyecanlandı ya.
En uzak noktada Yusuf Barasi var.
Öyle dedik ya durdular.
Yardıma geldi Nani. Nefis paslaştılar. Yusuf Erdoğan geniş alanı kullandı.
Hadi be oğlum. Gel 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 gel.
Yusuf Erdoğan ceza sahasında.
Ver.
Gol olur yani buradan. Gol olur yani.
Gol! Dördüncü gol.
Ben dedim az önce taktiği aldılar dedim yani. 4'ü tamamlayacağız dediler. Ya o yeter ya.
Beşiktaş 0. Nani ile paslaştı.
Ben şöyle izlemek istiyorum. <laughs>
Ceza sahasına sokuldu.
Ben şöyle
Ya o arkadaş.
Yusuf Erdoğan.
izlemek istiyorum ya.
Fark 4'e çıkıyor Adana'da.
Çıkar mısın şuraya?
Formasını çıkardı.
Nasıl gol?
Sarı kartı görecek Yusuf Erdoğan. 4-0'lık üstünlük Beşiktaş karşısında. Harika bir duvar pası.
Ya kapat şu maçı.
<laughs> Dur ya.
Erdoğan ardından dördüncü gol geldi.
Ha bak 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 bak. Ya bundan bir dakika önce zaten kaçırdı. O çok netti.
Bütün oyuncuları gol attı, farkında mısın?
Az önceki pozisyon çok daha netti.
Daniel'in asisti, Yusuf Erdoğan'ın golü.
Aha dur.
Vedat Abubakar birlikte hareketlendiler. Sekti top yere.
Ya he.
Ne kaleciye omuz atıyor.
Veysel Abubakar doğrudan kaleye Abubakar.
Abi çok güzel attı ya.
Sevinemedim.
Çok güzel attı ya.
Sevinemedim. 4-1'e sevinemedim yani. Kusura bakmayın.
Vedat'ın hatası, Abubakar'ın golü. 4-1.
Ne yapıyor abi? Böyle bir hata yok ya.
Abubakar'a çarptı top.
Ya bu ne hata anlamadım.
Ya zıpla yumruk at ya. Böyle saçmalık mı var?
Ya sanki hani
Yani bir şey olacağından değil tabii ama.
Hayır
Döner döner, rahat ol. Buradan.
Kaleci ilk defa çıkmadı ki kalesinden. Hani adam 3 kere 4 kere çıktı. Dördünde de bir pozisyon oldu. Ya demiştir artık yani dördüncüsü de tutmaz yani.
<laughs> Bir tane atsınlar ha.
He.
Bir tane ayıp olmasın.
Ya o kadar denediler tutmadı. Şimdi mi tutacak demiştir. O da tutmuş işte öylesine.
İzzet. Atamıyor sağ kanat. Yusuf Sarı. Karşısında Artur Masuaku kaldı. Yusuf. İzzet hemen yanında. Yusuf yine çekti soluna. Baktı kaleye. Yusuf vuruyor Ersin. Sektirdi. İkinci pozisyon.
Allah senin cezanı versin ulan.
Emre Akbaba. Net bir fırsat. Topu dışarıya attı Emre.
Dışarıya atmak daha zor lan oradan.
Üçüncü kez aynı nokta, aynı şut. Kaleyi buldu.
Şuna baksana.
Sektirdi. Emre Akbaba dışarıya attı topu.
Ne Abubakar güzellemesi yaptı ya adam. Şurada şu golü var, burada bu golü var. Daha da ne yapsın falan. 4-1.
Yine bir Abubakar'dan geliyor yani. Ne geliyorsa. Adam tek başına ne yapsın yani koca takıma.
İndirdi Cenk Tosun. Kontrol etti Cenk.
Yapma Cenk, yapma.
Açısını kaybetti pas.
Yapma.
Gol!
Çok güzel.
Döner mi be? Döner mi be?
Yani bir 15 dakika uzatma verecek belki bir ihtimal. Ama çok güzel goller izledik bugün ya.
Rashica'nın golü geldi. 4-2.
Bir 15 dakika verir rahat yani. Maç oynamadı çünkü.
Cenk Tosun
Cenk Tosun'a da iş yapmıyor dedik, asist yaptı. Gerçi bu asist sayılmaz yani.
Ya of.
Bu asist olmaz yani böyle.
Ya bana Cenk'i övme ya şu an.
Bugün hep Galatasaraylılar gol atıyor ya. Fark ediyor musun? <laughs> Eski Galatasaraylılar. Belhanda attı. Abi gitti ondan sonra Emre Akbaba attı. Şimdi Rashica attı. Daha var mı Galatasaraylı?
Ya Necip ya şimdi ne işe yarıyorsun ki yani?
Ben bu Necip'i anlamıyorum ya.
Ne işe yarıyorsun ki? Bir atakla bir pozisyonda.
Yani Beşiktaşlar bu Necip'i niye sevmiyor ben anlamıyorum. Bizdeki Sabri de böyleydi biliyor musun? Biz sağ bek alırdık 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 alırdık. Hep Sabri oynardı orada. Yani emekli oldu anca öyle kurtulabildik. Necip de sizdeki Necip de böyle yani. Ya kime alırsanız alın Necip oynuyor. Abi adam yani abi maç da bitti. Çok güzel bir maç oldu. Yani bizim açımızdan güzel bir maç oldu. 4 tane çok güzel gol izledik. Rashica'nın golü mükemmeldi. Adamların 2 golü de çok güzeldi. Abubakar'ın golü biraz değişikti. Kalecinin çok büyük hatası vardı. Ya bu maç şey yazar. Şenol Güneş yazar. Çünkü Ghezzal çok kötüydü ilk yarı, 55'te 60'ta değiştirdi. Chamberlain çok kötüydü. Cenk maçta yoktu. Cenk maçta yoktu. Ona rağmen hala da oynattı. Sonuna kadar oynattı. Zaten Gedson Fernandes de şeydi. Eksikti. Sakattı. Biraz Şenol Güneş yazar. Ya orta saha çok kötüydü yani. Çok geç değişiklikler yaptı. Yani o da ne yapsın yani şeyde yedek kulübesinde kimse yok ki. Kim oynatacak yani? Muleka'yı biraz daha erken alabilirdi. Onun haricinde güzel maç oldu. Evet. Sendeyiz. <laughs>
Ben konuşmak istemiyorum ya. O skora.
Güzel oldu ama ya bırak. Ben gayet eğlendim yani. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki maçta görüşürüz.
Görüşmek üzere.